Hepinize merhaba eğlenceye bakanlar. Bugün sizlerle birlikte TÜRKHAVEN oynuyoruz. Yeni karakterim nasıl? Yakıyordu. Ya şu şapkayı uygun almadık. Ya 2015'in şapkasıymış bu. Daha yeni geliyor. Şimdi Türkhaven'da ne yapacağız? Arabalar var. Bu dostlama. Oo, sandviççi bile açılmış. Aga bir sandviç ver. Aga bir sandviç ver bana ya. Al 50 kuruş. Nyam. Nyam nyam nyam. Ah para. Ana akşam oldu. Lan silah mı çektin lan sen bana? Oho, silah çekiyor adamlar. Metin Döner. Metin Döner, seni yeni dönerci yapacağım. Oho, bayağı iyi. Gerçek Brookhaven'dan daha iyi. Biz Türk'üz. Ben Brookhaven yerine giderim bunu oynarım ya. Adamlar kopuyor. Abi tamam abi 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 al al al. Kusurundan bir ah ah ah. Oh be, kurtulduk, bela yazacaklardı abim ya. Aa, üzüm, elma, peynir, rice, pizza, su, kahve, çay, anahtar, telefon, tablet, TL, 100 TL ah. Ah, ah 100 TL. Ooo. Yuh. 10, 20, 50, 200. Oha, çok iyi yapmışlar ya. Değil mi? O bayağı iyi. Oh, içelim bari. Hüh. Oha ya. Oha. Ya, o kadarını yapamazsın yani. Apo. Ne haber? Your mom. I love you. Man. Ben de. Abi gel ya. Abi. Abi. Para ver bana. Para ver, para ver. Ne çok güzel karakterim var ya.
Oha, polis geldi. Polis, tamam tamam, gitmiyorum hadi. Oha. Ya yuh ya. Bu kadarını da yapmazsınız ya. Pa pa ça ça. Adamları sıkacağım ben. Ah, şimdi görürsünüz. Şey. Hemen videoyu durduracağım. Tamam. Hemen geliyorum. Evet, geldim. Şimdi bütün itemlerim gitti. Oha. Premium bile yapmışlar adamlar ya. Berk kafe. Ben gidiyorum abicim. Kafede oyun oynanmaz mı? Gel bakayım, gel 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 gel. Oh oh. Abi bana bir Zula açar ya. Zula. Ha, tamam. Zula. Teşekkür ederim abicim. Tık tık tık. Oho. Bir sürü adam tavalım ha. Tavalım derken öldürdüm. <laughs> Oo, çok güzel çok güzel. Bir araba alalım galeriden ya. Galeri yok mu? Alo galeri. Ah, galeri mi? Tamamdır, şimdi biz şöyle paralarımızı alalım. 20 TL, 50 TL, 100, 200. Ah, şey. Ha, tamam. Bu kadar yeter. Ah, gidelim. Şimdi size araba süren ve sigara içen adamı göstereceğim. Hadi bakın. Bak bak, içiyor bak, görüyor musun? Görüyor musun? Bak. Millet gören ana canımız gitti. Ana. Anne! Bu kadar anneciğim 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 aa! Ay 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 ay. <laughs> Araba öldü. Araba öldü. Tamam. Oh. Biz Lamborghini'mizi çıkartalım ya. Hadi bakayım. Zenginlik böyle bir şeydir kardeşim. Oo. Bir dakika, ben böyle bir selam vermem gerekiyor. Bir dakika. Ben selamımı vermem gerekiyor ya. Bayrak görünce ben hemen selamımı alıyorum kardeşim. Selam var mı? Monkey. Ya. Monkey. Sleep. Monkey. Dur, monkey açacağım. Bende vardı. Sleep. Board. Three, three. Ya Türkiye olsa neden İngilizce yapmışsınız anlamıyorum.
Happy. Good luck. Şu bende var. Na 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 na. Şu da bende var. Aa! İnternet gitti. Ben hemen geliyorum. İnterneti bağlayayım. Yeniden geldim ve ben geldim. Evet. Az önce internetimiz koptu. Çok kötü internetimiz var ya. Gerçekten. Oha bir oha. Sabahtan beri önümde bin görüyorum. Ablacığım selamun aleyküm. Bin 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 bin. Oo, oo, taş, oh. Ben yuh diyorum. Kola, Doritos, bunlar zaten vardı. Pizza tamam. Sadece benim şu hoşuma gitti ya. Şu taşı nasıl eklediniz abi? Bimi nasıl eklediniz abi? Roblox Türk değil ya, Türk yapımı. O yüzden çok şaşırıyorum şu anda yani. Çok şaşırıyorum. Bu arada yüzüm neden gitti bunu bilmiyorum. Hemen yüzümü takıp geri geleceğim ben. Böyle seçenek yok arkadaş ya. Evet arkadaşlar, yüzümü çıkartıp geri taktım. Geldim yeniden. Şöyle aha Apple şeyi de var. Apple'ı gezelim. Apple al. Netbook kanatlı ne diyorum ben ya. Roblox'un tabletleri var. Pokemon bilgisayar var. Alabiliyoruz mu? Aa, alabiliyoruz. Aa, alabiliyoruz. Aa, şu müzik uygulamasını unutmamışlar. He he he. Ne oymuş? Bak. Hepsi Apple'ın şeyleri ha. Evet. Bu ekran görüntüsü de Apple'ın şeyinden. Ana ne oluyor? Ya akşam oluyor hemen. Evlerde mi var? Ha no bir 10 20. Oha. No 12. Oho var. Ha. Ben bu evi almayacağım. Geç. No 1. Yok geç. Yok geç. Yok. Geç. Yok geç. Heh bu. Allah climb climb hadi climb climb. Climb climb climb. Ha benim evim oldu artık. Sizi lanet fakirler. Benim evim burası. Kilitlileyelim bakalım şunu. Abi bu ne ya? Ya bu ne? <laughs> Allah'ım.
Abi bu ne? Bang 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 yapıyor. Heh, biz de kopalım. Çok eğlenceli. Evet. Bugünlük bu kadar olsun eğlenceye bakanlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bütün bildirimler için her gün video atabiliyorum. Bazen bazen. Hoşçakalın. Bay bay.